altı Aralık Cumartesi günü İstanbul'da yapılacak olan at yarışı programıyla uzun bir aradan sonra yeniden birlikteyiz. dokuz koşulu İstanbul programı zevkli bir o kadar da zorlu geçmeye aday bir program olduğunu düşünüyorum. Birbirine denk kuvvetle yarışacak olan birçok safkan yarışların zorluk seviyesini arttıracağı gibi seyir zevkini de muhtemelen en üst seviyeye taşıyacaktır. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında üç yaşlı İngilizlere mahsus yedi safkan iki bin yüz metre kumda zorlu bir mücadeleyle yarış gününü başlatacak. Mehmet Kaya ile start alacak olan Damasko bu koşu için bizim ön plana çıkartmak istediğimiz safkan olacak. İstanbul'da koşmuş olduğu yarışlarda genellikle sentetikte başarılı koşularını seyrettiğimiz safkan uzun mesafeli kum pistte de başarılı olacaktır. İyi bir kan hattına sahip olan safkan galoplarında diri ve hazır olduğunu gösteriyor. Son koşularında formda olduğunu gösteren Özgür abi muhtemelen favori hanesine yakın bir konumda olacaktır. Yükselttiği formu ile değerlendirilebilir. Bu koşu için dört numaralı The Eagle koşunun sürpriz ismi olacaktır. Form durumu gayet yerinde olan Safkan, İstanbul kum pistine sekiz aylık aradan sonra beşincilikle dönmüştü. Hazırlıkları tam olan Safkan'a dikkat. Altılı Ganyan'ın ilk koşusu için sıralamamız üç numaralı Damasko, beş numaralı Özgür abi, dört numaralı The Eagle olacaktır. dört yaşlı Arapların iki bin yüz metre kumda gerçekleştireceği satış koşusunda dört yaşlı beş Arap yarış atı birincilik mücadelesi verecek. Yarış hayatları pek parlak olmayan, istikrar düzeni sağlanamamış bu safkanlar içerisinde seçim yapmak biraz riskli olsa da bu safkanların içerisinde en hazır durumda olan Ali Yıldız eşliğinde yarışacak bir numaralı King Pele gün içerisinde bizim alternatif banko adayımız olacak. Diğer yarışacak safkanlara göre formu gayet yerinde olan safkan son zamanlarda hız verdiği iyi galoplarına bugün için birincilikle karşılık verecektir. Bu grubu geçmesini beklediğimiz safkan son virajdan sonra yüklenerek birinciliği kazanacaktır diye düşünüyoruz. Alternatif banko adayımızdır. Rakip arayan dostlar için Mustafa Çiçek eşliğinde Yağızhan Bey, rakibi kötü koşarsa devreye girebilir. Bugün için rakip olabilir. Bu koşu için sıralamamız bir numaralı King Pele banko adayımızdır. Rakip arayanlar Yağızhan Bey'i tercih edebilirler.
Handikap on altı bin metre kumda dört yaşlı beş Arap safkanı zorlu bir koşuyla karşımıza çıkıyor. İlk bakışta Efe Mete Bey ve Kökşübar'ın koşuyu domine ettiğini görsek de safkanları izlediğimiz zaman bu koşuda bir yanık kokusu aldığımızı söyleyebiliriz. Bir numarada Efe Mete Bey, normal şartlarda bu koşuyu kazanmasını beklediğimiz safkandır. Yalnız koşmuş olduğu yarışlarda bu ağır kilolarda pek başarılı yarışlar yaptığını söyleyemiyoruz. Yine de ihmal edilmeyecek bir safkandır bu grup içinde. Bizim burada ilk safkanımız biraz sürpriz olsa da Gri Bulut. Ali Kaçmaz eşliğinde ilk bir anda önereceğimiz safkan olacaktır. Koşmuş olduğu yarışlardan sonra formunu yükselttiğini düşündüğümüz safkan, İstanbul'da yapmış olduğu satış koşularında yavaş yavaş bir sürpriz potansiyeline ulaştığını görebiliyoruz. Eğer gününde olur ve diğer safkanlar ağır kilodan etkilenirse sonlarda geri kalarak bir sürprize imza atabilir. Bu koşu için tercihimiz dört numaralı Gri Bulut, bir numaralı Efe Mete Bey, beş numaralı Yaz Aslanı olacaktır. Dişilere mahsus olan handikap on altı üç yukarı İngilizlerin iki bin metre kum pistte koşacak olduğu dördüncü koşuya on bir safkan İngiliz yarış atı katılıyor. Koşacak olan safkanları genel olarak incelediğimiz zaman form durumunu son zamanlarda yükselten, kendisini tanıyan binicisi eşliğinde iyi ahır bakımına sahip olduğunu bildiğimiz yedi numaralı Bestalia bu koşu içerisinde bizim en güvendiğimiz safkan olacaktır. Alternatif bankoya yakın derecede güvendiğimiz safkan, koşuyu önlerde takip ederek kilo avantajının da etkisiyle sonlarda diri kalarak bu grubu geçecektir düşüncesindeyiz. Her ne kadar ağır kiloya sahip olsa da üç numaralı Kerpi, iki numaralı Megalav, altı numaralı Bahama Mama koşunun iddialı safkanları olacaktır. Bu koşu için sıralama verecek olursak yedi numaralı Bestalia, üç numaralı Kelpi, iki numaralı Megalav, altı numaralı Bahamama koşunun birincilik için savaşacak safkanlarıdır. İki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kumda birbirine rakip olduğu ilgililerinin büyük ümitlerle yetiştirdiği on safkan İngiliz tayı hayatlarındaki ilk birinciliği almak için mücadele edecekler. Henüz kapalı kutu olan bu safkanlar içerisinde gözümüze çarpan birkaç tane safkan mevcut. Tüm safkanları incelediğimiz zaman kendisinden büyük başarılar beklenen, kanatlı olarak gayet kaliteli bir kanattına sahip olan iki numaralı Gold Rakan ilk planda önereceğim safkandır. Bu koşunun önde gelen safkanıdır. Biraz cesaretli olsak banko adayı diyebilirdik. dört numaralı Linkpo ve formu gün geçtikçe iyiye giden Pacific Grove birinciliğin adaylarından biridir. üç safkan önereceğiz. Bunun sebebi iki numaralı Gold Rakan bizim için bankoya yakın bir safkandır.
Yine de sağlama bak adına dört numaralı Linkpo ve beş numaralı Pacific Grove kuponlarımızda olacak. Yeri olan dostlar bir numaralı Shareholder'ı unutmasın. bin üç yüz metre kumda kısa vade altı olarak koşulacak olan üç yaşlı Arapların zorlu koşusunda birbirinden kaliteli safkanlar zorlu bir mücadeleye girişecek. Koşan safkanların daha önceki yarışlarında başarılı yarışları olduğunu görebiliyoruz. Yine de öne çıkan safkanları değerlendirdik. iki numaralı Atilla Bey, Akın Sözen eşliğinde favorimiz olacak. Fıstık Çamı ve Bay Türkoğlu A G F sıralamasında ön plana çıkacak gibi görünen atlar olmalarına rağmen Atilla Bey eğer binicisi hata yapmazsa startla beraber önlerde yer alarak tercihli kulvar avantajıyla doldurarak koşuyu domine edecektir diye düşünüyoruz. Yine de Fıstık Çamı ve Bay Türkoğlu ihmale gelmez. Vedat Abiş'le İnzibat sonlarda diğerlerini yakalayabilir. Yeri olan dostlar bu koşu için fazlaca atı değerlendirebilirler. Altıncı koşu için sıralamamız: iki numaralı Atilla Bey, üç numaralı Fıstık Çamı, bir numaralı Bay Türkoğlu, sekiz numaralı İnzibat ve dört numaralı Rüzgarsu olacaktır. Yedinci koşuya geldiğimizde altı safkan handikap on dört mücadelede bin dört yüz metre kumda birincilik almak için mücadele edecek. Az atlı bu koşu birbirine denk safkanlardan oluşuyor. dört numaralı Erulina, Kocaeli ve Bursa'dan sonra İstanbul'dan yarışlarına devam ediyor. Daha önce Mehmet Kaya ile koşan safkan bu sefer üzerine Vedat Abiş'i almış. Form durumunu ileriye taşıyan safkan Bursa'da son koşusunda çim pistte kazanarak meydandan çıkmıştı. Formunu ilerlettiğini düşündüğümüz bu safkan yarışın en ciddi birincilik adayıdır. iki numaralı Dandis ve üç numarada Another Moment diğer birincilik adaylarıdır. Yarış gidişatına göz attığımız zaman eğer koşu biraz daha kısa olmuş olsaydı dört numaralı Erulina'yı banko olarak önerebilirdik. Koşunun son yüz ila yüz elli metresine çok fazla güvenemediğimizden dolayı siz dilediğiniz atı burada tercih edebilirsiniz. Yedinci koşu için Evolina'yı Vedat Abiş eşliğinde risk alarak banko adayı olarak öneriyoruz. Ayakları düz bassın.
Sekizinci koşuya geldiğimizde bin dört yüz metre kumda dokuz İngiliz tayı ilk birinciliğini almak için mücadele edecek. Tamamen eşit şansla gördüğümüz zorlu bir koşu olarak karşımıza çıkan bu koşu günün en zorlu koşularından bir tanesi. Bu koşuda dokuz numaralı Maggie, koşu tecrübesi ve yükselttiği formu ile mutlaka değerlendireceğimiz safkanlardan bir tanesi.
İyi durumu ve iyi kan hattıyla ilk sıradan değerlendireceğiz. Ali Yıldız ile Tony Stark, Ayhan Kurşun'la Sisu, Mehmet Kaya ile Kral Osimhen, Vedat Abişle ile Deep of Ancestor, öne çıkan safkanlar gibi dursa da, bütçe dahilinde fazla at yazılmasını öneriyoruz. Bu koşu için sıralamamız dokuz numaralı Maggie, yedi numaralı Tony Stark, beş numaralı Sisu, bir numaralı Deep of Ancestor, iki numaralı Kral Osimhen olacaktır. Yarışın son koşusunda bin dört yüz metre kumda, on bir Arap yarış atı handikap on altı mücadeleye giriyor. Kilo dengelerinin iyi ayarlandığı sürprize müsait olan bu koşuda, öne çıkan safkanlar olsa da muhtemelen orta sıralarda yer alacak olan, Muhammed Mir Bilgin eşliğinde beş numaralı Despotlu bizim önereceğimiz ilk safkan olacaktır. İstanbul'da başladığı yarış hayatında, pek fazla başarı gösteremeyen fakat Bursa'da adeta sınıf atlayan ve çok başarılı yarışlar yaparak formunu kanıtlayan safkan İstanbul'a gelerek kötü günleri unutturmak için mevcut formuyla bir şans daha hak ediyor. Bir diğer sürpriz adayımız üç numaralı Çandarlı, son zamanlarda yakaladığı formunu koşu tecrübesi ile birleştirerek bugün İstanbul'da kazanmak isteyecektir. Bu iki safkan her ne kadar programda geri görünse de bizim öncelikli safkanlarımızdır. on numaralı Esen Batu ve on bir numaralı Akdertay iki numaralı M C D ile birlikte bu koşu sigortası olacaktır. Herkese bol şans dileyerek tuttuğunuz atın ganyan olmasını temenni ederiz.